Vaktiyle bendeniz askerdeyken biraz maceralı sürgünlerle dolu geçti asteğmen olarak yaptığım askerlik hayatımda. Kars'ın Göle ilçesinin Avundur köyünde karakol komutanıyım. Buradan oradakilere hepsine selam olsun. Ve vaktim nasıl geçecek bilmiyorum. Roman aldırdım. Edebiyatçı olduğum için orada vaktimi öyle geçiriyorum. O zamanın 1984 yılının Nobel kazanmış olduğu bir romanı okudum. Fransız. Yazarını şu anda hatırlayamıyorum. Fransızcadan çeviri. Bu romanın konusu şu. Çok ilginç bir konu bulmuşlar. Dünyaya gelirken doğumun zor olduğu bir bebek. Anne vefat ediyor, anne ölüyor. Çocuk sağlam doğuyor ama doğum çok zor olduğu için çocuğun beyninde uyuma merkezinde bir tahribat meydana geliyor. Fransa'nın bir köyünde bundan 100 sene kadar önce. Ve o zamanın tıbbi imkanlarıyla çocuğun beynindeki bu zaten daha bebek tahribatı gideremiyorlar ve çocuk uyuyarak dünyaya geliyor, uyanamıyor. Doğum çok zor, beyninde uyuma merkezinde bir yaralanma, bir zedelenme söz konusu. Ve çocuk uyuyarak dünyaya geliyor. Bir klinikte bu çocuğu hayatta kalmasını sağlıyorlar. Türlü serumlarla beslenmesi sağlanıyor ve bedenine yapılan mesajlarla da kaslarının gelişmesi sağlanıyor. Bu çocuk 31 yaşına kadar bu şekilde yaşıyor. 31 yaşında bir profesör, bir bilim adamı ortaya çıkıyor. Yaptığı başarılı bir operasyonla beynindeki uyuma merkezindeki tahribatı giderebiliyor ve bu çocuk 31 yaşından sonra uyanıyor. Uyandığı zaman bir bebek ama 31 yaşında. Romanın konusu bu. Ve roman böyle başlıyor akışına. Tabii çok hayret verici bir şey. Beni bayağı bağlamıştı. Tabii bu çocuk 31 yaşındaki bir bebek olduğu için öyle hemen topluma salmıyorlar. Bir sanatoryumda, özel bir tıbbi merkezde, bir hastanede bunun psikolojik gelişimi sağlanmaya çalışılıyor. Ve Nobel ödülü almasına sebep olan sahne şu. Çocuk baş hemşireyle konuşuyor. Çocuk dediğim 32 yaşında. Baş hemşireyle konuşurken yanlarındaki duvarda hastanenin bahçesinin bahar mevsiminde çekilmiş bir fotoğrafı var. Mevsim ise kış. Yani onların bulunduğu mevsim kış. Çocuk bir önceki baharı hiç görmemiş. Yeni uyandığı için kışı görüyor. Duvarda ise aynı bahçenin baharda çekilmiş bir fotoğrafı. Çocuk baş hemşireyle konuşurken fotoğrafı soruyor. Nedir bu? Hemşire diyor ki şu gördüğün bahçenin bahardaki halidir. Yemyeşil çiçekler, şunlar bunlar. Çocuğun hayretler içinde tabii. Bakıyor, şimdi bu bahçe böyle olacak mı diyor. Evet olacak deyince çocuk diyor ki kim yapıyor bunu? Bakın ilk sual, çıplak zeka. Bilimle kirletilmemiş bir kim yapıyor bunu? Bu nasıl bir şey? Çocuğun kafasına göre en büyük kişi başhekim ya. Diyor o mu yapıyor bunu? Ve hemşire diyor hayır, Tanrı yapıyor.